Ulaşım, özellikle vatandaşı bezdiren ve zamanın yollarda kaybedilmesine yol açan kent içi trafik boyutuyla son otuz yıldır Bursa gündeminde giderek büyüyen sorun oldu. O bakımdan, yerel yönetimlerin önceliği, göreve gelen Büyükşehir Belediye Başkanları'nın çözüm için ele aldıkları ilk konu. İşte, bu kritik konudaki talimatı, Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, yönetim kadrosuyla yaptığı toplantıda verdi. Dedi ki, Avrupa'nın modern kentlerinde uygulanan ulaşım anlayışını beş yıllık süremiz içinde Bursa'ya getirmek üzere çalışmaya başlıyoruz. Bunun üzerine, yönetim kademesi Bursa'nın ulaşım anlayışı çalışmalarına hemen başladı. Yıllardır, yol ve ulaşım uzmanı olarak görüşlerini önemsediğimiz İnşaat Yüksek Mühendisi Bininci Tözün Bingöl'ü, iki nokta beş ay önce üstlendiği Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcılığı makamındaki ziyaretimizde de, talimatın yansımalarıyla ilgili ilk izlenimleri edindik. Söylediği net, Bursa'nın ulaşımında anlayış değişikliğine gideceğiz. Başkanımızın talimatıyla başladığımız çalışmalar sonunda Bursalılar farkı fark edecek. Küçük bir ipucu verdi. Bursa'daki ulaşım anlayışını motorlu taşıtlara göre yapılan planlamadan çıkarıp, yaya ve bisiklet öncelikli olmak üzere motorsuz ulaşım anlayışını getirmeyi hedefliyoruz. İlk etaptaki hedef şu, Nilüfer'de geçmişte yapılan bisiklet yollarını şehrin tüm bölgelerinde de yapmak istiyoruz. Bir başka ifadeyle söylemek gerekirse, Bursa'yı bisikletle bütünleştirecek bir sistem üzerinde çalışıyoruz. Şunu vurguladı. Nilüfer'de metro istasyonlarına gelinen ve oraya bağlanan akülü bisiklet ve scooter araçlar var, diğer bölgelere de bunu taşımak istiyoruz. Şunu da ekledi. Bursa olarak yürümeyi unuttuk. Özellikle şehir merkezindeki bazı yerleri yalnızca yaya bölgesine dönüştürerek yürümeyi teşvik edeceğiz. Bursa'yı yayalaştıracağız. Bursa'nın sorunları planla çözülecek. Sohbetimizde, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Bininci Tözün Bingöl, yeni dönemin yönetim anlayışına yönelik şunu söyledi. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey konuşmalarında sürekli bir bölü yüz binlik plana vurgu yapıyor. iki bin elli yılı hedefli bir bölü yüz binlik plan ulaşım, turizm, çevre düzeni planıyla koordineli olacak. Hedef şu, Bursa'nın tüm sorunları, planın öngördüğü şekilde çözülecek. Büyükşehir kararlı, altyapısı bitmeyen yolda üst yapıya geçilmeyecek. Kent yaşamında sık sık karşımıza çıkıyor. Örneğin, belediye bir sokağı ya da caddeyi asfaltlıyor. Birkaç gün sonra, o yeni dökülen asfalt kırılıp su, kanalizasyon, doğalgaz, telefon ya da internet hattı çekiliyor. Serileli bir hafta bile olmayan asfalt, altyapı çalışmasıyla yamalı hale geliyor. İşte, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Bininci Tözün Bingöl, bu konudaki Büyükşehir kararını açıkladı. Yollarda altyapı bitmeden üst yapı yapmayacağız. Asfaltların yapboza dönmesine son vereceğiz. Bu tür çalışmalara yeni vizyon getireceğiz. Ardından, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey kamu kaynaklarının efektif kullanılması konusunda çok kararlı, dedi ve izleyecekleri yolu açıkladı. Büyükşehir yapılanmasında A Y K O M E adıyla Altyapı Koordinasyon Merkezi var. Bu birimi canlandıracağız.
Ata Bulvarı gece vardiyasıyla yenilendi. Nilüfer ilçesinde, Bursa O S B'nin doğusunda ve Mudanya yolu Ayl Durmazlar Kavşağı arasında kalan Ata Bulvarı, dijital belirlenen Y O G T, yani yıllık ortalama günlük trafiğin fazla olan cadde. İşte, gündüz trafiği çok yoğun olan Ata Bulvarı. N D A tekerlek izi, ondülasyon, rögar çevresi gibi bozulmalar kimseyi rahatsız etmeden gece vardiyasıyla giderildi. Bu çalışmada, cadde yüzeyine konfor tabakası kaplandı. Mustafa Dündar Osman Gazi Belediyesi'nde on beş yılın hesabını kitapla verdi. Siyasetten önce, Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği Bursa Şubesi Başkanı olarak sivil toplum çalışması yürütüyordu. iki bin ikide A K Parti'den milletvekili seçildi. iki bin dokuzda Recep Altepe'den devraldığı Osman Gazi Belediye Başkanlığı'na üç dönem üst üste seçildi. Mustafa Dündar, on beş yıllık Osman Gazi Belediye Başkanlığı görevini otuz bir Mart'ta Erkan Aydın'a devrettikten sonra, yapılmamış bir şey yaptı ve on beş yıllık icraatlarının hesabını yayınladığı kitapla verdi. Türkiye Yüzyılına on beş Yıl adlı kitabı satışa sunmak yerine dostlarına armağan ediyor. Olay, I ziyaretinde de, İcra Kurulu Başkanı Mehmet Ali İnan ve Genel Yayın Yönetmeni Hikmet Selami Şahin'le birlikte konuk ettik. Elbette, kitaptaki her sayfada yer alan hizmetler elbette önemli ama panorama. bin üç yüz yirmi altı Fetih Müzesi kent tarihini sergileyen en önemli mekan olduğu için yeri başka. Sabah yedide çalışanların yanında. Siyasi deneyimi bir yana, Osman Gazi Belediye Başkanı Erkan Aydın, I N hep gülen yüzü ve insan ilişkileri önemli özellikleri. Nitekim, göreve geldiği andan itibaren hizmete yoğunlaştı. Sosyal projeleriyle de farkını gösteriyor. Çarşamba sabahı, saat yedide Temizlik İşleri Müdürlüğü çalışanlarıyla bir araya geldi. Simit ikram edip, güne yüzleri gülerek başlamalarını sağladı.